Bakayım, bakayım. Ver bakayım.
Yeter.
Bakacağım. Bakacağım. Bakacağım.
Yeter.
Gösterme.
Baba yeter.
Volki.
Baba yeter.
Volki.
Baba yeter.
Bir saniye, hayır.
Aşkım tamam göster.
Baba baba.
Bekle.
Baba bir daha konuşmam sizle. Ya yeter sene yeter ya. Doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk mu cesaret mi? Hemen şişemizi çeviriyorum. Bu taraf e, cevap, bu taraf soru.
Soru. Anne hayır, bu taraf soru olur.
Bu taraf cevap, bu taraf soru.
Anne öyle olmaz normalde ya.
Şimdi ucu kime denk gelirse o cevap verecek, diğeri soracak. Dönüyor şu an şişe. Ay başım döndü. Ben bu kadar çok dönen şeyleri izleyemiyorum arkadaşlar. Durmak üzere, bakalım ne olacak.
Dur artık.
Bakıyoruz. Yavaşlıyor ve yavaşla.
De.
Yapma! Yapma! Bana geldi. İlkim sor bakalım, bana soruyorsun, ben cevap veriyorum.
Doğruluk mu cesaret mi?
Ben doğrucu bir insan olduğum için ilk önce doğruluk.
Ama bakın bir kere doğruluk dediğim zaman diğerinde yine doğruluk diyemiyorum.
Bana ne?
Ama anne bu sefer olmaz.
Tamam hadi.
Bir, bir kere pas hakkınız var ikinizin de.
Tamam hadi doğruluk seç bakalım.
Tamam. Anne sen seçiyorsun ya sen.
Ha ben değil mi? Ben söyleyeceğim, doğru.
Seç bakalım diyor bir de ya.
Şimdi hemen şunu çıkarttım. Neymiş? Hiç karakola düşecek bir şey yaptın mı? Arkadaşlar karakola, <laughs> karakola düşecek bir şey yaptım mı düşünüyorum. Yani karakola gitmedim ama şikayet edilme ihtimalim oldu yani. Bir, bir kafede, kafenin birisinde bir kızla tartışmıştım. Masayı falan böyle atmıştım. Çay falan dökmüştüm üstüne.
Abartma.
Babana sor.
Hatırlamıyorum ben öyle bir şey.
Hatırlamıyor musun?
Yo.
Saçmalama. Carmen'in arka masasında. Çok büyük kavga çıkmıştı.
Hiç de büyük bir kavga çıkmamıştı.
Kadın anamıza sövmüştü. Sonra kadının göğüs kanseriymiş, öldü muhabbeti oldu.
Hatırlamıyorum ben.
Volkan'ı zaten uydurmuyorum şu an.
Ziya, Ziya.
Bektaşlar var yanımızda.
Tamam tamam hatırlar gibiyim.
He, o yani en büyük olayım oydu.
Tamam. Tamam.
Evet şimdi.
O, onun altına bir şey koysak o çok hızlı dönüyor çünkü.
Yo dönsün dönsün, öyle heyecanlı oluyor. Arkadaşlar ben doğruluk dedim ve karakola düşecek anımı anlattım size. Volkan'a denk geldi.
Çok riskli anne.
Devam ve dur artık yeter.
Anne.
Arkadaşlar şimdi durmak bilmiyor. Ya inanamıyorum ya. Yine bana denk geldi. İlkim tamam sor bakalım.
<laughs> Doğruluk mu cesaret?
Cesaret tabii ki de iki kere üst üste doğruluk olmaz. Şimdi.
Ama şişenin bir ucu cesaret bir ucu doğruluk mu demiştiniz siz?
Hayır, soru cevap.
Ha tamam, soru cevap tamam.
Odadaki herkesin koltuk altını koklar. <laughs> İğrenç.
Hayır.
Kaldır bakalım, koltuk altını koklayacağım. Kaldır kaldır.
Çek içine doğru şöyle mis gibi.
Şöyle bir koklayacağım.
Çok iğrenç.
Eğer şey yapmıyorsam ben e, okeyim yani. Kaldır. Ay, şaka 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 şaka.
Yalancı. Yalan yapma.
Sıra benimkine, benimkine, benimkine.
Ben de bir şey yok.
Evet İlkim, kamerayı al, babanın koltuk altında koklayacağım.
Ver bakalım.
Dur bir dakika ya, koklamadım.
Ya iğrenç kokarım.
Hayır koklamadım.
Ya yapma öyle, hayır öyle şey yapma.
Ya bir git ya, deodorant var koltuk altında.
İğrenç. Şaka şaka. Tamam.
Anne ya biz de, ben de bir şey yoktu bir kere bakayım.
Tamam.
Hiçbir şey yok
Şimdi ben
Bir kere
bende.
çeviriyorum.
koltuk altında de deodorant var.
Biliyorum ya, şaka yaptım.
Arkadaşlar değiştiriyoruz. Burası soru, burası cevaptır.
Tamam. Orası soru, orası cevap olarak değiştiriyoruz.
Evet. Dur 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 dur.
Tamam, bana yakın oldu. Şöyle diyelim. Arkadaşlar İlkim bunu bu tarafını soru, bu tarafını cevap olarak değiştirdi. O yüzden İlkim'e soruyoruz.
Değiştirme olaydı, değiştirme olaydı.
İlkimcim, doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk.
Tamam, al bakalım. Oradan bir soru. Umarım doğru cevap verirsin.
Seçtim.
Az çok seni tanıyorum. O yüzden doğru cevap ver, verip vermediğini tahmin edebilirim. Sence bu odadaki en kötü giyinen kişi kim?
<laughs> Babam.
Baban daha mı kötü giyiniyor? Seni bu dürüstlüğünden dolayı tebrik ediyorum. Aferin.
Direkt
Nasıl ben ya?
Sen kötü giyiniyorsun.
tekte cevap verdim arkadaşlar.
Tekrar çeviriyoruz. Bir dahakine sen çevir, tamam mı kızım?
Tekte. Tamam. Anne hıncını mı alıyorsun benden?
Evet. Şimdi burası soru, burası da cevap, burası soru, burası mı cevaptı?
Evet. Aa! Ben soruyorum.
Ya yine ben ya. Biraz ilkime yakın olduğu için. Yani şu çizginin bu tarafının olsaydı ben olacaktım.
Evet, şu çizgiden. Doğruluk mu cesaret mi?
Cesaret!
Anne cesaret diyemezsin. Öncekinde cesaret dedin.
Ha tamam, doğruluk o zaman. Ay unuttum, kafam karıştı. Hemen bir kağıt çektim. Bu odadaki kimle hayatını değiştirmek isterdin? Kimle hayatımı değiştirmek isterdim? Gerçekten zor bir soruymuş. Doğruluk.
Çok kolay bir soru bence bu.
Bu odadaki kimle hayatını değiştirmek isterdin?
Tabii ki de ilkimle.
Evet, ilkimle hayatımı değiştirmek isterdim.
Tabii ki de her istekleri oluyor. Böyle şey mi olur?
Evet, ilkim, ilkimle hayatımı değiştirmek isterdim. Ben buna doğru bir, dürüst bir cevap verdiğini düşünüyorum.
Peki ilkim sen?
Ben kendimle kalırdım.
<laughs>
Şaka yapıyorum.
Haklısın çünkü.
Annemle değiştirebilirim.
Tam ortada kaldı. Bir daha çeviriyorsun.
Ay değiştir.
İlkim sen soruyorsun yine ya.
Tamam bir daha çevirelim.
İstemiyorum. Sen yavaş çeviriyorsun kızım.
Sen çok hızlı çevirdin şu an. Hızlıca. Wow. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz.
Ah, sıra bende. Doğruluk mu cesaret mi? Tabii ki de cesaret.
Cesaret.
Seç bakalım bir tane.
Allah'ım ne olur hadi güzel bir şey gelsin.
O neymiş? Çok küçük bir şey çekti. Neymiş o? Bir dakika boyunca müzik olmadan oyna.
Nasıl yani?
Şimdi müzik olmadan kendi kendine böyle böyle oynayacaksın.
Ama ayağa kalkıp oynaması lazım.
Evet, böyle ne yapıyor diyorum ben de ya. Ayağa kalkıp oynaman lazım lütfen, hadi. Şu sandalyeyi şöyle çekelim. Oyna bakalım. Şu sadece tamam, oyna, istediğin gibi oynayabilirsin.
Halay çekiliyor. Nasıl halay çekiliyor? Ha?
Halay çekmeyi mi bilmiyorsun kızım?
Ama müziksiz. Bence bence mezdek oyna.
Anne ya hayır.
Şöyle, şöyle. Bana ne ya? Ben ne dersem o.
Tamam, sen hiçbir şey demezsin. Kendi başına oynasın, sessiz.
Tamam, konuşma, sessiz.
Kaç dakika?
Bir dakika.
<laughs>
Yeter mi?
Ya tamam yeter ya. İlkim inanamıyorum sana. Sessiz oynamak da çok kötüymüş arkadaşlar. Dışarıdan deli gibi görünüyorsun. Çevir bakalım şişeyi, bakalım ne gelecek.
Yine bana gelmez inşallah.
Bana geldi arkadaşlar. Şimdi intikamımı alıyorum. Üst üste bana gelmişti çünkü. Şimdi e, ilkime mecbur doğruluk diyor. Ve bakıyoruz neymiş.
Gizli aşk.
Gizli aşkın var mı?
Yok.
İlkim gizli aşkın var mı?
Yok.
Doğruyu söyle. Böyle hoşlandığın.
Anne yok.
<laughs> Tamam hadi. İlkim doğru ve dürüst bir cevap verdi. Hemen şişeyi çeviriyoruz bakalım. Ben en son ne yapmıştım? Ay İlkim sen de.
Doğruluk mu cesaret mi?
Hmm, en son ne yaptığımı hatırlamıyorum. Galiba cesaret.
Doğruluk, doğruluk,
Doğruluk dedin.
Doğruluk muydu?
doğruluk.
O zaman cesaret yapıyorum. Hemen şunu çektim.
Kaç kartımız kaldı?
Bakayım ne yazıyor. Telefondan en sevdiğin uygulamayı sil diyor arkadaşlar telefonda ben.
Tabii ki de Instagram.
Hangi? Hepsi benim bebeklerim.
YouTube mu Instagram mı? Birini söyle.
Arkadaşlar tabii ki de ben hangisini silsem acaba?
En sevdiğin.
En sevdiğim uygulamayı silmek zorundayım.
Hangisi?
Alışveriş uygulaması en sevdiğim.
Hayır ya, öyle bir şey yok.
Çok severim. Evet çok severim.
Anne öyle bir şey yok bir kere. Sen en sevdiğin uygulama Instagram. Sileceksin.
Instagram.
Sil.
Göster kameraya.
Instagram'ı silemem. Instagram'da paylaşımla alakalı.
Sileceksin.
Yok hayır.
Sileceksin.
Instagram'ı silemem.
Evet silecek ama
Sileceksin.
Pas.
anne.
Hayır.
Yes!
Aa!
Bir kere pas deme hakkım vardı. Çok zekiyim. Hemen aklıma geldi.
Ay!
Pas diyorum ve uygulamayı silmiyorum.
Yoksa Instagram gitmişti.
Instagram benim bebeğim.
Doğruluk mu cesaret? Doğruluk.
Doğruluk.
Bir tane kaldı.
Son iki. Şu gelmiş. İncecik bir kağıt. En utanç verici anın neydi? En utanç verici anım neydi?
<laughs> Ben biliyorum.
Neydi acaba? Neydi? Arkadaşlar o kadar çok böyle utandığım şeyler oluyor ki. Ne? <laughs> Diyor ki sen diyor bir yerde diyor şey yapmıştın diyor. <laughs> Yani ama o doğruluk olması gerekiyor değil mi? Arkadaşlar bir gün böyle bir kalabalık var, ben pırt yaptım. En utanç verici. Ve çok utanacağım birinin yanında yapmıştım.
Ben diyorum, ben diyorum ki bütün her yere söyleyeceğim seni mi?
İlkim kaçırdım birden böyle. İlkim de hemen gel içeriye gitti. Dedim ki kızım dur duymamışlar. O annem ne yaptı biliyor musun? <laughs> Niye? Koşa koşa.
İlkime zaten bir şey kimse duymasın da bütün memleket
<laughs>
Ha, ama bunu bir tek anneme yaptım.
duyar.
Evet. Ben böyle bir pırt yapmıştım. En utanç verici anım da oydu. Tamam hadi gel değiştir. Almasan mı ya burayı?
Alacağım.
Olmaz hayır, iki kere üç kere üst üste olmaz.
Evet, İlkim doğruluk mu cesaret mi?
Evet.
Sen doğruluk yapmıştın, hoşlandığın kişi var mı diye sormuştuk. Çek bakalım bir tanesine. Cesaret, iki tane üst üste. Yes! Çirkin, bu onun devamı. Yanlışlıkla kesmişiz.
Tamam.
Çirkin bir fotoğrafını seçtiğin bir sosyal medya hesabında e, paylaş.
Seçtiğim bir puan.
Çirkin.
Ama seçtiğin.
Tabii çirkin bir. Seçtiğin bir sosyal medya hesabında TikTok olabilir, WhatsApp e, olabilir, ondan sonra Instagram olabilir.
Ama orada seçtiği sosyal medya hesabında demiş. Ben de bunu akraba hesabında kullanacağım.
İstedin.
Tamam. İlkim şu an bir poz veriyorsun. Çirkin.
Bir çirkin çirkin resmini.
Çirkin bir resim çekeceğiz sana. Önce bir çirkin poz ver.
Evet.
Onu da göster paylaştığını lütfen. Çirkin bir poz ver.
Anne ya.
Poz ver, çekeceğim seni. Çirkin bey falan yapabilirsin.
Ha böyle yapıyordu yani.
Çirkin o ıı diye böyle. Hadi çirkin böyle. Böyle şöyle bir hareket var ya, onu yapsana. Hadi yapacaksın çabuk. Arkadaşlar.
Bakayım, bakayım. Ver bakayım.
Yeter.
Bakacağım. Bakacağım. Bakacağım.
Yeter.
Gösterme.
Baba yeter.
Okey.
Baba yeter.
Okey.
Baba yeter.
Bir saniye, hayır.
Aşkım tamam göster.
Baba baba.
Bekle.
Baba bir daha konuşmam sizle. Ya yeter sene yeter ya.
<laughs> Neyi yeter sana?
Tamam göster. Sadece paylaştığını göster.
Paylaşacağız.
Tamam, akraba hesabında paylaşacakmış. En azından öyle bir şey var. Hemen paylaşıyor.
Hayır de tamam bakayım.
Paylaştığını göstersin. İşte arkadaşlar şöyle bir paylaşsın önce. İşte paylaştı. Gördüğünüz gibi şu an bu duracak yirmi dört saat.
Getir ya, gör, gözükmedi, getir.
yirmi dört saat.
Aşağı indir. Gözükmüyor çünkü.
yirmi dört saat bu fotoğraf kalacak arkadaşlar İlkim'in Instagram'ında.
Tamam.
Evet şimdi sıra bakalım kimde. Ya inanamıyorum, çok güzel şeyler denk geldi ya İlkim'e. Doğruluk mu cesaret mi çocuğum?
Doğruluk.
Hadi bakalım son doğruluğu alıyorsun.
Yalnız bana nasıl gider yapıyor gördünüz mü?
Bir şey söyleyeyim mi? İki tane cesaret kalmış, sırayı şaşırmışım.
Ya baba ya diyor, çok sinirlendi.
Şimdiye kadar yaptığın en kötü şey nedir? Düşünmüyorum.
En kötü böyle ama gerçekten kötü olarak.
Neydi?
Böyle kötülük olarak yaptığım bir şey. Ha İlkim. Mesela şey. Bir şey sormuştum, nereden aldın? Yalan söylemiştim. Hediye geldi. Bence o kötülük şahsen. Bir... Hadi anlat.
Ya ben şey yaptım, bir tane arkadaşım bana dedi ki bunu nereden aldın dedi. Ben de sırf gitsin onu ondan almasın diye şu mağazadan aldım dedim. O da ha dedi, tamam dedi. Ben de gidip <laughs> aynısından almayacağım aslında sordum dedi. Diğer gün bir baktım aynısından o da. <laughs>
Hayır. O da, kötülük değil ki o.
Ha tamam şey. Tamam bir tane daha var, iki tane.
Bir tane de bir daha sormuşlar bana bunu nereden aldın diye, bana hediye geldi demiştim. Annem verdi demiştim.
Evet arkadaşlar ilkime kötülük olur mu?
E bu kötülük değil ki. Ya.
Kız o da bak o kız da böyle bir şey almak istiyormuş. Ondan sonra ilkime gelmiş demiş ki ben de ondan arıyordum demiş. Sen nereden aldın demiş. Ay bilmiyorum ki demiş ya, haberim yok demiş. Bana hediye geldi, bu nerede satıldığını <laughs> bilmiyorum demiş. Halbuki gitti o mağazada kendi elleriyle araya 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 buldu, tamam mı? Ama arkadaşına söylememiş. Bence bu kötülük, sence?
Bilmiyorum, bence değil.
Ya kötülük gibi.
Tamam.
Bu yalan söylüyorum. Kötülük birini birine başka bir zarar vermek kötülük.
Evet, yalan da olabilir. Zarar vermek. Yapmadı o zaman ya, öyle bir şey yok. Ben de sıra mecbur cesaret kaldı. Arkadaşlar son bir tane cesaretimiz kaldı ve ben de onu yapacağım şimdi. Bakayım ne yazıyormuş. Senin sıran gelene kadar her şeyi şarkı ritminde söyle.
E sıran yok.
E, sıram yok. O zaman yani
O zaman bir, bir, bir dakika ee,
e, bundan sonra konuşacağım her şeyi şarkı ritminde söylemem gerekiyor o zaman.
evet.
Doğrusu bu. <laughs>
Evet, abone ol. İşte artık bundan sonra videoyu bitirebilirsiniz.
Evet. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bugün okula geç kalacağım. Ama ben videoyu silmeyi unuttum. Fotoğrafı silmeyi.
Hayır, silemiyorsun, yirmi dört saat kalacak.
Bildirimleri yirmi dört saat kalacak.
Aa.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Hoşça kalın. <laughs>